Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler dileklerimi sunuyorum. 17-22 dakika geçerken saatim 26 Ağustos 2024 günlerden pazartesi. Doğru Adam Erdem olarak neredeyim? Yalova ili Teşvikiye Beldesi, Yalova ili Çınarcık ilçesi Teşvikiye Beldesi ormanlarında şu anda gördüğünüz zaman piknik yapmaya geldik ama bu suyun içeriği tabi burası yüzme mekanımız. Serinlemeye girdik. Bak benim güzel küçük kardeşim şu anda yüzüyor burada. Görünsün istedim. Bakın şu anda dalıp yüzecek ama o da hani çekim anında öyle duruyor ki iyi görünsün diye. Buz gibi bir su var. Bunun etrafına biz masamızı konuşlandırdık. Burada şimdi pikniğimizi yapacağız. Ateşimiz yanıyor ama geldiğimiz zaman burada Teşvikiye Beldesi ormanlarına geldiğimizde özellikle bu suyun etrafında güzel mangal yapabilirsiniz. Burada serinleyebilirsiniz. Küçük küçük çocuklarınız da yüzebilir. Bak ben biraz uzun giymiştim. Allah'tan kıvrılıyor. Bunu kıvırdım. Böyle girdim. O mis gibi. Öyle güzel soğuk su var ki terliğim kirlenmiş, tertemiz oldu. Oh şöyle bak. Oh suyun içindeyiz. Bu arada Erdem böyle güzel yerlere gittikçe sizlerle buluşturmaya, video çekerek buraları sizlere göstermeye devam ediyor.